Trabzon Dernekler Federasyonu'na aday oldunuz. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi daha önceki Trab- Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar Derneği Başkanlığıyım. Zaten Trabzon Dernekleri Federasyonu'nda kurucusu Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar Derneği. Yaklaşık on yıldır başkanlığını yapıyorum. Bu süreçte, daha önceki süreçte de federasyonun içinde aktif görev yaptık. Sonra daha iyi yapacağımızı düşündüğümüzün adayız. İnşallah daha da güzel olacak.
Peki hedefleriniz ve projelerinizden bahseder misiniz?
Şimdi öncelikle hedefim şu. Şimdi Trabzon'un İstanbul'da sizlerin de bildiği, şu anda Türkiye'de ötekileştirilmeye çalışan bu Trabzonlar var. Ve biz bunu bir şekilde Trabzon'un doğusunu, batısını, İstanbul ve Trabzon ayağını kesinlikle perçinlemek zorundayız. Bunu perçinlemediğimiz zaman, bu lobiyi hayatta güçlü tutmadığımız zaman birileri mutlaka sizlerin hakkında farklı şeyler konuşuyor. Çünkü Trabzonlar tırnaklarıyla bir yerlere gelmeye çalışan insanlar. Ve bunun karşılığında biz gerçekten birlik ve beraberlik göstergesini güzel sergilersek İstanbul'da inanın herkese de örnek olacağız. Bunu yapabileceğimize eminim çünkü biz bunu yapabiliyoruz. İnşallah da yapacağız. Hep beraber göreceğiz bunu.
Peki Trabzonlar sizden ne talep etti ve neyi eksik görerek aday oldunuz?
Şimdi neyi eksik görerek aday oldum? Ona şöyle bir cevap vereyim. Şimdi Trabzon Dernekleri Federasyonu'nda şu anda mevcut başkan arkadaşımız Sayın Şatıroğlu'yla uzun yıllardır tanışıyoruz. Uzun yıllardır beraberiz. Güzel yaptığı işlere teşekkür etmek lazım. Daha önceki dönemde e, oturduk. Bir dahaki döneme bazen bir koltuğa oturup kalmamak lazım. Gençlerin önünü açmak lazım. İlla her şey ben yaparım olmaması lazım. Bir de daha önceden konuştuğumuz konular var. Medya da biliyor, dernek başkanları da biliyor. Kendi de buna çok vakıf. Dolayısıyla ben oraya doğal olarak bir aday oldum. Şu anda mevcut İstanbul'da Trabzon Dernekleri Federasyonu'nda yaklaşık iki yüz seksen tane dernek var üye. Ama bunların hepsini aktif edebilme şansı olmadı. Bunların hepsine görev verebilme şansı olmadı. Şimdi bugün buradayız. Trabzonspor'un maçındayız. Ben Trabzonspor'un kongresi, kongre üyesiyim. Trabzonspor'un hamurunda varım. Her yerinde varım. Trabzonspor'u doğal yaşayan bir insanım. Bu duyguyu, bu düşünceyi oradaki Trabzonlara da yaşatmak zorundayız. Ve insanlarımızı sahiplenip beraberce o Trabzon'un kültürünü yaymamız gerektiğini düşünüyorum. Çok şeyler var. Çok da adayım diye karşı tarafa da vurmayı doğru bulmuyorum. Doğru yaptığı işler var. Doğru yaptığı işleri alkışlamak lazım. Yanlış yaptığını gördüğümüz şeyleri biz tamamlayacağız. Bunun için geliyoruz. Kendisine teşekkür edeceğiz. İnşallah güzel olacak, birlik olacak, beraberlik olacak. Allah nasip ederse de o birliği biz sağlayacağız.